Herkese merhabalar. Platform Movie'den bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Platform Movie. Burada bu kanalda kız arkadaşım Berrak ile beraber film yorumları, yeni çıkan filmlerin tartışmaları, buna benzer konular üzerine yorumlar yapacağız, anlatımlar, incelemeler yapacağız. Berrak Kırmızı.
Yani şöyle, biz beraber çok fazla film izliyoruz. Her ne kadar her film sonu genellikle bizim farklı görüşlere sahip olup tartışmamızla bitse de e, film izlemeye devam ediyoruz. Tabii ki ortak paydada buluşabildiğimiz filmler de oluyor. Yani farklı iki insanın, farklı iki perspektifin açısından değerlendirmelerimizin belki merak uyandırabileceğini düşündük. Çünkü Güney bölümü gereği zaten radyo, televizyon ve sinema okuyor. Bense elektrik elektronik mühendisliği mezunuyum diyebiliriz sanırım.
Yani aslında şu şekilde çok farklı bakış açılarından inceleyebileceğiz filmi.
<laughs>
Yani ben biraz daha bu sektörün içinde olduğum için sinema öğrencisi bakış açısıyla. Berraksa aslında daha düz bir <laughs> film izleyicisi. <laughs> Biraz ben seni aşağılar mıyım?
Biraz aşağılama gibi oldu ama ben biraz daha duygusal, duygusal bir insanım. Daha çok filmleri genellikle bana hissettirdikleri üzerinden yorumluyorum ve filmde insanların yaşadığı duyguların film sürecinde olan etkileriyle ilerleyerek yorumlarda bulunuyorum diyebilirim. Mesela buna şeyi örnek verebiliriz. The Favourite diye bir film izlemiştik beraber. Allah sonunda, yani mesela sonunda onu tartıştık.
Hangi filmdi o ya? Yani
Çünkü o kadar farklı düşünüyorduk ki.
çok alakasız.
Çünkü filmin başrolü üç kadın. Ben o kadınların bulundukları çağda güç elde etme savaşlarını biraz daha, yani yaptıkları her ne kadar yanlış olsa da biraz daha içselleştirip anlayabildim o mücadelenin sebebini. Neyse. Bugünkü konumuz bu film değil. <laughs> Bu yüzden <laughs> açıldım, biz böyle gidiyoruz.
Evet.
Asıl Blue Valentine isimli film. Başrollerinde Ryan Gosling ve kadının adı neydi? Onu da unuttuk.
Hadi ona da bak.
Aşkım ona da bakalım.
Hadi ona da bak. Azıcık.
Hani bir de ay Michelle Williams, kadını nasıl unuturum?
Michelle Williams.
Rezil ben. <laughs>
Michelle Williams'la Ryan Gosling'in beraber başrolü <laughs> paylaştığı e, yönetmeni Derek Cianfrance miydi?
Başrolü paylaştı.
Babadan Oğula filminin yönetmeni işte. Ben zaten söylemiştim sana hani Aşk ve Külleri izlediğimiz zaman hani atmosferin çok muhteşem olduğunu, kıyafetler, açılar. Mesela birazcık daha sinemacı yorumlarıyla yapacağım sana. Görüntü mesela yukarıdan kesilmemiş, biraz daha yukarıdan uzatılmış. Hani normalde on altıya dokuz vardır yani şöyle, şöyle.
Hı hı.
Hani yukarılardan sinema izleyicisi için biraz kesilir.
Evet.
Onun sebebini biliyor musun?
Hayır.
Onun sebebi şu ki insan gözü böylesini daha kolay takip ediyor.
Ha, daha geniş bir açıdan görüyoruz yukarı.
Yani o zaman daha kolay odaklanıyorsun, odağın kırılmıyor. Ama mesela film uzun olduğu zaman odağın böyle gideceği için daha çok kırılabiliyor. <laughs> Yani senin. O yüzden işte ama bu filmde tam tersi yapmış. Belki de seyirciyi biraz da o sıkmaya da çalışmış olabilir. Ama ben hiç hissetmedim öyle.
Yani şöyle, benim izlerken hissettiğim şey hüzündü. Çünkü birbirini gerçekten çok seven iki insan var. Ama zaman geçtikçe bunlar şimdi bir süreçle beraber, biraz spoiler oluyor bu arada. İzlemek isteyen varsa buradan sonra <laughs> alert izlemeyin.
Buradan sonrasında bir spoiler alert, spoiler alert koyuyoruz.
Ee, hani iki insan var, birbirleriyle zor bir şartta tanışıyorlar, beraber bir hayat kurmaya karar veriyorlar, sürecinden bahsederiz. Ama sonrasında şey oluyor, hani birinin tam istediği hayatken diğeri kaldıkları yerden mutsuz olmaya başlıyor. Ve bu aralarında kopmaların olmasına ve aralarındaki aşkın tükenmesine sebep oluyor. Ve biz buna şahitlik ediyoruz ve bence çok realist bir şekilde ifade edilmiş ve bu hayatın içinde gayet karşılaşabileceğin, bir çiftin yaşayabileceği bir şey. Bu yüzden ben çok hüzünlü hissettim filmi izlerken. Zaten sonunda ağladım.
Ben de alacak gibi oldum finalde. Hiç ağlamam yoksa filmlerde. Hani bir tek gözünden yaş da damlamasına sebep olan film şeydir, Schindler'ın Listesi'dir. Onun dışında hiç böyle ağlamadım ama beni de o duruma getirdi film. Filmin incelerim, incelemelerini okuduğumuzda şey var. İşte yer yer diyor kadın haklı, yer yer erkek haklı. Fakat filmde sonuna kadar erkek haklı.
Yani ben burada hani kadın erkek haklılığından bahsetmeyeceğim ama şöyle diyebiliriz. E, iki figürümüz var dediğim gibi. İki başrolümüz var. Buradaki işte anne ve baba diyebiliriz bunlara. Buradaki kurulan ailede adamın yaptığı bir sürü fedakarlığa şahitlik ediyoruz film boyunca. Ve kadın da kendince bir şeyler için uğraşıyor, çabalıyor. Ama ben hani haklı bulduğum bir noktaya değinecek olursam kadında, kadın birçok şeyle kendi kendine başa çıkmak zorunda kalıyor ve bu onu ciddi bir strese sokuyor. Hani bu zaten toplumdaki birçok kadının yaşadığı bir şey. Evin yükü, iş yükü. Ayrıyeten bu filmimizde hani evde kalan kişi baba ve çalışan kişi anne. Ama geldiğinde eve ev işleriyle de o uğraşıyor. Bu ciddi bir benim gördüğüm hani psikolojisinde bir gerginlik yaratıyor ki öyle bir sahne vardı. Etrafı toparlarken Ryan Gosling oyun yapıyor çocuğa yemek yedirmeye çalışırken. Kadın bir yandan mutfağı topluyor, çocuğa yemek hazırlıyor falan. Hani sonrasında işe gitmesi lazım ve bu onun içinde zaten başlamış olan bir kopma var. Bunları tetikliyor. Yani ben bu şekilde gördüm ama sürece baktığımda adamın o kadar yaptığı fedakarlığa karşılık kadının tavırları biraz üzücüydü.
Yani şuradaki yanlış olan şey, bunlar onu on senelik mi evliler yani? O kadar bir evlilikleri var bunların.
Hı hı.
Adam çalışmıyor da değil bu arada. Çalışıyor ama sevdiği işi yapıyor, az para kazanıyor.
Ha, evet.
Şimdi kadın sürekli bunu eleştiriyor içten içe ve adamdan daha fazla bir şey bekliyor. Ama adam adamın istediği hayat bu. Ya ben o yüzden burada adamı destekliyorum. Bir de kadının hareketlerini sen biliyorsun yani oradaki.
Evet, evet.
Yani o yüzden desteklemedim ben kadını. Çok da sinir <laughs> olmuştum açıkçası. Hani
Yani şöyle mesela kadın başkasından hamile kalıyor ve bebeği aldıracak cesareti bulamıyor. Bu süreç içerisindeyken işte Ryan Gosling'in karakteriyle tanışıyor ve Ryan Gosling zaten bu kadına vurulmuş ve bunlar çok güzel vakit geçiriyorlar. Ee, kadının hamile kaldığı kişi tam bir pislik olduğu için ve Ryan Gosling'in karakteri kadını ve çocuğu oldukları gibi sahipleniyor ve kabul ediyor diyebiliriz.
evet, oradaki sahneyi biliyorsun. Şeyden çıkıyorlar hastaneden. Kadın adam adamın sarıldığını hatırlamıyor musun sen? Yani çok hüzünlüydü o sahne.
Çok duygusaldı, çok hüzünlüydü.
Hani ben bir de adam sürekli kurtarmak için evliliğini bir sürü şey yapıyor. Bir de o finalde böyle gidiyor ya, havai fişekler patlıyor.
<laughs> Dayanamadım ve finale geldik.
Evet. Çok güzel oldu.
Finale gelmeden e, benim söylemek istediğim birkaç şey daha var. Hani filmin gidişatında kadın her zaman hayattan daha fazla beklentisi, daha fazla gelişme isteği var. Ama adam sanki şey, e, Güney'in dediği gibi halinden memnun olduğu için bir yere kadar gelişip sonrasında evet benim olmak istediğim yer bu. Ben burada mutluyum şeklinde devam ediyor. Ve bu kadını bence rahatsız ediyor diyebiliriz. Bu kopmaların sebeplerinden biri de bu. Ben şey de düşünüyorum. Birini ne kadar çok seversen sev, zamanla kopmalar olabilir. Bu hani duygu değişimleri olabilir. Bunun için insanın yapabileceği pek bir şey olmuyor elinde. Hani bu yüzden karakterimiz, Michelle Williams'ın oynadığı karakter çok yanlış ve saçma sapan hareketleri olsa bile birçok sahnede. İçten içe ben aslında onun yapabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hissettiği şeyi iyi ifade edemeden yanlış hareketlerle etrafa gösteriyor. Ve birbirlerini daha çok kırmalarına sebep oluyor bu sebep. Ben öyle görüyorum. Bir de adamın alkol problemi var.
Ben yine de Ya ben birazcık işte bunda şey tarafındayım. Tabii ki de bir ailesin. Hani ailene göre yaşaman lazım. Ama aslında bir aile kurduğun zaman da aslında ailedeki her bireyin de kendine ait dünyaları olduğunu düşünüyorum ben.
Doğru. Ben de katılıyorum.
Yani bu yüzden adam bence kendi istediği işi yapabilmeli. Hani aileye destek olacak şekilde tabii ki de. Hani kendi istediğini yapabilmeli, istediğini içebilmeli diye düşünüyorum ben.
Doğru, doğru. Doğru. Bu hani ilişki dinamiklerinde karşılıklı olarak beklentinin ne ba- olduğuna bağlı olarak değişebilecek bir şey. Ben öyle şekilde görüyorum. Ama yani filmin ilerleyişine baktığımızda bir de şu şekilde oluyor. Bize bir geçmişi gösteriyor, sonra günümüzden sahne gösteriyor. Başta nasıl başladığını gördüğünüzde ve sonrasının bu şekilde ilerlemesi bir süreci aslında biz şahitlik ediyoruz. İlişkinin başlayışı, kopmaya başlayışı ve bitişi şeklinde. Yani bence çok güzel ifade edilmiş ve gerçekten dediğim gibi gerçek hayatta çok rahat şahitlik edebileceğin olaylar zinciri birbirini takip ediyor. Ben beğendim. Filmi çok beğendim. Yani
Evet, ben de çok beğendim. Söylemiştim zaten. İzlediğim filmlerden ilk yirmiye girer demiştim ben sana o film için. Yani film bir de çok soft bir açıda gidiyor. Zaten bağımsız bir yapım olduğu için. Adam istediği gibi çekebilmiş filmi yani.
renkler çok güzel.
Renkler.
Sahnelerdeki tonlamalar zaten daha böyle, yani bu yönetmenin genel filmlerinde olan bir şey. Soluk tonlar, yavaş ilerleme, arkada daha böyle yavaş tınılı ilerleyen bir müzik. Sahnelerde daha çok sen şeyi alıyorsun. Ortamın içindeymişsin gibi seni hissettirmeye çalışıp sanki ortamda olaylara şahitlik ediyormuşsun gibi. Çok fazla konuşma yok.
Evet.
Genellikle insanların duygularını yaptıkları hareketlerle ve surat ifadeleriyle görüyorsun. Yani diyaloglar çok uzun değildi. Öyle düşünüyorum. İlk tanıştıkları zaman, beraber etrafta takıldıkları zamanki süreçteki özellikle. Sen sadece birbirleriyle anlaşmalarını uzaktan izliyorsun ve şahitlik ediyorsun buna. Ya ilerleyişi belki de o yüzden sıkmadı. Çok kafa yoran bir şey yoktu.
Evet.
Sakince ne izliyorsun.
O zaman filmi yap böyle.
<laughs> Bence de izleyin.
İzliyorsunuz o zaman. Filmi izlemenizi tavsiye ediyoruz.
Tavsiye.
Önerilen film olarak aşağıda da şurada da yazacağız zaten. The Place Beyond the Pines. Ee, yine aynı yönetmenin, Blue Valentine filminin yönetmeni Derek Cianfrance. Umarım doğru okuyorumdur.
Kesin atıyor. <laughs>
Cianfrance işte. Cianfrance.
Doğru. Ben bilmiyorum.
Doğrudur. Bence de doğrudur.
Ben yönetmenleri aklımda tutamıyorum. Ben sinemacı değilim. Çok ilgilendirmiyordu beni.
O zaman başka bir filmde tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.